Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Bugünkü açılımımızda arkadaşlar, eril enerji dişillerine, dişil enerji erillerine neler söylemek istermiş hep birlikte karşılıklı konuştura konuştura gideceğiz arkadaşlar. İlk etapta dişil enerjilerden başlayacağız. Sonra erillerinizi konuşturacağız. Dişillerinizi konuşturduktan sonra eriller, erilleri konuşturduktan sonra dişiller gibi devam edeceğiz. Hayatınızdaki olan kişi, iletişim enerjisinde olan arkadaşlarım, eşiniz, nişanlınız, sözlünüz, artık kimse aklınızdaki kişi, işte bu açılım sizin enerjinizdeki açılım olacak. Hazırsanız başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar uyumlanmanız için abone ol butonuna tıklarsanız hem bu videodan uyumlanmış olacaksınız hem de olası böyle düşünce frekanslarıyla alakalı olumlamalardan faydalanmış olacaksınız. Hadi bakalım arkadaşlar, izleyin. Ne zaman bu videoyu izlerseniz bu açılım size özel olsun arkadaşlar. O vakit bu enerjilerin frekanslarınıza girmiş olacak. Yani aklınızdaki kişinin konuştuğunu fark edeceksiniz. Hadi bakalım. İlk önce dişil enerjilerden başlıyorum arkadaşlar. Dişil enerji sizin için neler söylemek istiyor? Erillerine neler söylemek istiyor? Şu anda eriliniz karşınızda olsaydı ona söylemek istediğiniz bilinçaltınızdaki, bilinçaltı frekanslarınızda ve eylemlerinizde ne gibi durumla karşı karşıya kalacakmışsınız? Şöyle altışarlı altışarlı, hatta dokuzarlı dokuzarlı gidelim ki daha net konuşsun bizimle. İlk önce dişilerimizi konuşturuyoruz. Öncelikle dişiller diyor ki arkadaşlar, ben kimsenin hayat enerjisinde yasaklı bir aşk olmak istemiyorum. Ya da şöyle, yasaklı bir frekans ya da bir yola gitmek istiyorum. Evet, sana karşı aşk ve tutku besliyorum ama beni tatmin etmiyorsun. Ben senin hayatında neyim? Ne ifade ediyorum? Artık bana bunları sunmanı istiyorum. Bana öyle bir adımla gel ki beni aydınlatmanla beraberinde ben de sana sımsıkı hani işte bu benim erilim diyebileyim ki önüme bakabileyim. Bana bir ışık tutman gerekiyor. Önümü görmem için, o yola devam edebilmem için bana bir fırsat sunmam gerekiyor. Ya da artık ben kendi yoluma doğru ilerleyeceğim. Kendi seçimimi yapmak zorunda kalacağım. Evet, sana karşı aşk ve tutku besliyorum ama karmik bir ilişki ya da belirsizlik frekansı içerisinde olan bir ilişki içerisinde olmak istemiyorum diyorsunuz.
Evet, bu zamana kadar dişiller çok emek sarf etmişler. Diyorsunuz ki dişil enerjiler, eril enerji, ben senin yanında maddi manevi konularda verici oldum. Senden bir beklenti içerisinde asla olmadım. Öyle bir bakış açım da yoktu. Ama benden hep aldıkların ama bana sundukların hiç olmadı. Yani artık kıyaslama yapma frekansına gidiyorum. En baştan başlamak istiyorum artık. Ben bir düzen istiyorum. Kararlar alma aşamasındayım. Ya tamamen biz biteceğiz, yıkılacağız. Bu yıkımı tekrar inşa etmenin bir anlamı olmayacak bizim için. Ya da artık net kararlarla o frekansın içerisine adım atacağız. Yani yuva kurmayla alakalı. Ya tamamen biz ayrılacağız ya da tamamen biz bütünleşmemiz gerekiyor. Ya bana öyle bir gelmen gerekiyor ki benim sana yani arkanı bana dönmeden gelmen gerekiyor. Bana net enerjilerle gelmen gerekiyor diyorsunuz dişil enerjiler. Şimdi diyorsunuz ki evet, şu an içerisinde bulunduğumuz durum duygusal bir ayrılık içerisinde olabilir. Ama bu seni unuttum, seni sevmiyorum, seni istemiyorum anlamına asla gelmiyor diyorsunuz. Dönemsel sana arkamı döndüm ama sana bir süre verdim diyorsunuz arkadaşlar. Ve bir olayı bekliyorsunuz dişil enerjiler. Eril enerjilerden bir mahkemenin ya da bir görüşmenin ya da bir geçmişindeki bir davanın o sonucunun ermesine ya da o mahkemenin bitmesine ya da artık dönemsel o dönüşlerden kurtulmak istediğinizin örneğini sunmuşsunuz bir nevi. Ve burada ne diyorsunuz arkadaşlar? Aydınlanmalar. Şimdi aydınlanmalar yaşatmak istiyorsunuz. Artık hani sıkıntılardan kurtulalım. Benden bir şey gizlemeni istemiyorum. Eğer hayatında başka bir şey varsa, sakladığın sırlar varsa bunu bana anlat. Ben bunu defalarca sana örneğini verdim diyorsunuz. Yoksa sen benden bir şey saklarsan, gizlersen ben bunu zaten bakarım, görürüm enerjilerindesiniz. Bir kutlama frekansı var arkadaşlar burada. Ne gibi? Düşünce frekanslarınızda çıkmazın içerisinde bulunduğunuz bir takım konular var. Yani nedir? Dişil enerjiler diyor ki artık ben işin içerisinden çıkamıyorum. Öyle bir sıkıntı içerisine düştüm ki, öyle bir çıkmazın içerisindeki yüzleşmelerle beraberindeyim. Herkes üzerime geliyormuş gibi hissediyorum. Ve artık ben bu frekanstan, bu enerjiden kurtulmak istiyorum. Ya bana istediğim döngüde bir adımla gelirsin. Ben sana Şubat'a kadar bir döngüsel boyut vurdum zaten. Yani Şubat'ın 2'si, 12'si, 22'si ya da benim o kutlama frekanslarımda, yani nedir? Doğum günümde vesaire. İşte ben senden bir adım bekliyorum, ona göre zaten yol alacağım dediğiniz bir takım dişil enerjinin kavramları var. Öncelikle sen bana öyle bir gelmen gerekiyor ki ben o vurguyu bekliyorum. Yani sendeki o hareketi bekliyorum. Sendeki o eylemi bekliyorum diyorsunuz. Ve burada çok güzel bir aydınlanma yaşayacaksınız. Eril enerjiye karşı Sunacağınız bir döngü, yapacağınız bir konuşma sizi aydınlatacak açıkçası. Artık diyorsunuz ki ben net enerjilerde olmak istiyorum. Ben aydınlanmak istiyorum. Ben netlik istiyorum hayat enerjimde. Duygusal bir boşluk frekanslarından çıkmak istiyorum. Evet, seni düşünüyorum. Aklımda sen varsın. Ama biliyorum sen de beni düşünüyorsun. Ama artık bu karmik frekanslardan bizim kurtulmamız gerekiyor. Ya bana arkanı döneceksin ya da hayatındaki olan insana arkanı döneceksin. Ailene döneceksin, çevrene döneceksin. Artık bir karar vermen gerekiyor diyorsunuz. Anladınız mı arkadaşlar? Dişil enerjiler bir şeylerin bekliyor. Artık ben o kağıdı sana sundum. Yani bu mahkemeyi bekliyorum ya da bu enerjiyi bekliyorum, bu davanı bekliyorum, bu süreci bekliyoruz. Biz beklemedeyiz. Ama ya sana arkamı döneceğim, ya ona arkanı dönmek zorundasın, ya bana arkanı dönmek zorundasın. Ya ailene arkanı dönmek zorundasın ya da bana arkanı dönmek zorundasın dediği bir takım kavramsal boyutlarınız var. Evet, siz en baştan başlama frekansına girmek istiyorsunuz. Düzeninizi sağlayacaksınız. Yeni bir döngüsel boyuta geçişler sergileyeceksiniz. Çünkü bu ilişki için çok emek sarf ettiniz, çok çabaladınız, belki yıllarınızı verdiniz. Ya da artık adının konulmasını istiyorsunuz, belirsizlikten çıkmak istiyorsunuz gibi gibi frekansların içerisindesiniz. İşte bu kavramdan tamamen kurtulacağınız bir enerjisel boyutta karşı karşıya kalacaksınız. Evet, aklınızdaki kişiye karşı, evet sana karşı duygum çok yoğun, seni seviyorum, seni istiyorum ama beni bu frekans, bu enerjilerden artık kurtar. Yani kararsızlıklardan, başlangıçlardan kurtarmanı istiyorum. Kurtar yani. Kurtar derken arkadaşlar bilinçaltı frekanslarınızda soru işaretlerinizin aydınlatmasını istiyorsunuz. Belirsizlikten sizi çıkartmasını istiyorsunuz açıkçası. Bu bir kurtuluş belki de sizin için. Bunun frekansını böylelikle vermiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dişil enerjilerinin bilinçaltı frekanslarında bulunduğu kavramlar, yani bulunduğu ilişki frekanslarında bu bana neden bunu yaptı? Hani ben ondan şunu bekliyordum, işte bana yanlış yaptı. Artık ben ona bir beyaz bir sayfayı şu şekilde, şu şartla açacağım. Pişmanlıkla gelirse de işte ben ona bir kere daha o darbeyi ben vuracağım. Eşit enerjilerde olacağız gibi gibi. Yani çünkü ben emek sarf ettim. Düşünce frekansındayım. Onun için çok fedakarlık yaptım. Ama artık fedakarlık yapmasa sırası onda diyorsunuz açıkçası. Şimdi erileri konuşturuyorum.
Net enerjilerde bize anlatsın kendisini, ifade etsin. Seni kaybetmek asla istemiyorum. Şimdi açı açık gidelim de daha net enerjilerden bahsedelim. Eril enerjiler dişilerine karşı neler söylemek istiyormuş? Hadi gelin hep birlikte bakıyoruz. Şimdi diyor ki dişil enerji burada nedir arkadaşlar? Ben sana diyor aşk ve tutku besliyorum ama ben karmik bir ilişki içerisinde olmak istemiyorum. Ya benimle gelirsin bu yola ya da ben artık karar verme aşamasına gideceğim, senden uzaklaşacağım diyor. Değil mi? Burada dişil enerji artık bir şeyler sunuyor karşı tarafa. Ya beni kaybedeceksin ya da onu kaybedeceksin. Ya beni kazanacaksın ya karşı tarafı kazanacaksın gibi. Ya ailen ya ben gibi ya da ya o kişi ya ben gibi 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 frekanslarınız var. Şimdi burada arkadaşlar aklınızdaki kişi sizi kaybetmek istemiyor. Dişil eril enerji dişilini kaybetmek istemiyor. Çünkü neden? Arada çok büyük bir aşk var, tutku var, bir uyum var. Çünkü bu insan dişi eril enerji sizi kaybetme korkusu olduğunu söylüyor kendisi. Evet ben tamam acele etme, biraz zamana sür, zamanı bırakalım, böyle yapmayalım der. Yani der. Kaybetme korkusu var çünkü. Şimdi ne diyor burada arkadaşlar? Gerekirse evet duygusal bir ayrılık frekansındayız. Seni düşünüyorum, biliyorum sen de beni düşünüyorsun, sen de bana aşıksın, sen de beni düşünüyorsun. Evet biz duygusal bir boşluğa, duygusal bir yol ayrımına gitmiş olabiliriz ama düşüncelerimizle ve bilinçaltımızda ayrı değiliz diyor bilinçaltındaki. Dişil enerji bunu söylüyor. Peki eril enerji ne diyor bu duruma? Evet diyor. Evet seninle ayrılık enerjisi içerisinde olabiliriz diyor. Ama ben bugün diyor seni öyle bir özledim ki, öyle bir tutkusal boyutta seni imgeledim ki ben sana hala da aşk ve tutku besliyorum. Yani aramızda yol mesafesi olabilir, imkansızlıklar olur, nehirler olur, kıtalar olur, yasaklar olur. Ama diyor ben sana tutkuluyum, ben sana aşığım diyen bir aklınızdaki kişi var. Eril enerji sana karşı aşk ve tutkusunu tekrar daim etmek, tekrar bu ayrılığı tekrar birleştirmek istiyor açıkçası. Bilinç altında erillerin bu var. Siz duygusal bir ayrılığa gitmiş olabilirsiniz. Ayrılık enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Dişillerle eriller. Eriller diyor ki ben diyor evet biz ayrıyız ama diyor ben diyor seni unutmadım. Aklımdasın, bilinçaltımdasın, seni istiyorum. Zaten dişiller de emin. Zaten biliyorum evet biz ayrılıktayız ama diyor sen bana aşıksın, beni seviyorsun, ben bunu biliyorum diyor dişillerde. Şimdi arkadaşlar burada ne verdi? Bazı şeyler aydınlanmasını istiyorum artık. Yani bana o insanla neden konuştun, o yola neden gittin, o insanla neden iletişime geçtin? Beni aydınlat artık. Bizim ilişkimizin aydınlanması gerekiyor. Dostlarımıza, arkadaşlarımıza ilişkimizin artık boyutunu anlatmamız gerekiyor. Beni saklamanı istemiyorum diyorsunuz dişiller. Peki eriller ne diyor bu duruma? Arkadaşlar, eriller diyor ki ya ben diyor zaten diyor benim yani yakınlarıma seni anlattım.
Anlatmam gereken insanlara da seni anlattım. Gel istersen seni tanıştırayım. Ailemle, dostlarımla tanıştırayım ya, tamam okey. Belki de şu an zamanı değil, biraz zaman istedim senden ama diyor. Bunun için diyor birazcık zamana ihtiyacım var ama diyor tamam diyor peki. Peki aydınlatacağım seni. Göreceksin bak, tanışacaksın. Sen çok farklısın, bunu bil. Ama hani bir çocuk varsa ortada arkadaşlar, sizin ya da aklınızdaki erilin ya da sizin. Hani sanki onun için hani şu an için vakit ve zaman frekansında bir imgeler var. Çocukların frekansı veriyor çünkü burada. Bilginiz olsun. Şimdi siz evet ben bu ilişki için çok fedakarlık yaptım. Elimden gelen tüm imkanı sundum. Maddi manevi konulardan destek aldım, destek verdim diyorsunuz. Ama benim beklediğim o para gelecek mi erilden diyen dişiller de var. Bir beklenti içerisinde olabilirsiniz. Bir şeyin değişmesini istiyor olabilirsiniz. Paranın gelmesini istiyor olabilirsiniz. Size bir yer açmasını istiyor olabilirsiniz. Parayla alakalı bir takım sıkıntılarına çok destek olmuş olabilen dişiller var burada. Geçmişte zaten hani gizemi çözdüm diyorsun. Hani geçmişte ben senin yanında oldum bu süreçte ama ben şu an sıkıntı yaşıyorsam senin de benim yanımda olmanı istiyorum. Şimdi ne diyor burada eriller, dişiller, pardon eriller dişillerine? Şimdi bir geçmişte diyor ben de senin yanında oldum. Sıra sende diyor. Şimdi sen de benim yanımda olman gerekiyor bu döngüde, bu sıkıntıda gibi. Tamam. Evet haklısın. Sen bana elinden geleni yaptın. Bu emeği verdin. Bu gizemi açtın. Ama diyor benim bir geçmişim var. Bu konuda sana hani o beklentini veremeyebilirim. Şu anda durumum müsait değil. O desteği sana sunamıyor olabilirim. Haklısın, evet sen bana destek oldun ama şu an ben sana o vermiş olduğun desteğin bir kısmını veremiyorum. Çünkü durumum stabil değil. Yani durumum müsait değil diyor arkadaşlar. Eril enerjiler. Peki burada ne var? Dönemsel sana arkamı döndüm. Tamamen arkamı dönmediğimi sen çok iyi biliyorsun. Üçüncü frekanslardan kaynaklı döndüm. Üçüncü kişiler, bir takım olaylar, üçüncü kişilerin dahil olması, bir takım problemler. Eril de diyor ki, biliyorum sen çok mantıklı bir dişilsin. Sen çok akıllısın, kurnazsın. Aslında senden de korkuyorum. Çok zehirli geliyorsun. Aslında hem sizi kaybetme korkusu var hem de sizin zehrinizi çıkarttığınızda onun canını yakabileceğinizin de farkında. Yani çok mantıklısın, hesapların çok mantıklı ve sen hesaplı işler yapıyorsun. Kafanda bir şeyleri ürettiğini biliyorum diyor eril enerji dişiline. Yani sen Aydınlatmamı istiyorsun beni. Evet, ama benim mantığımla senin mantığın şu an için uymuyor. O yüzden evet senin tahminlerinde yanılmalarına gitmek istemiyorum. Yani seni aydınlatacağım, merak etme. Kafandaki o kurguladığın şeylerden, yani bana neden kızdığının farkındayım. Zaten yanlış anladığının ispatını da yapacağım. Yani yüzleştirmeler yapacak. Yanlış anladın. Pişmanım. İşte bunu nasıl aydınlatabilirim? Hani nasıl olayı kıvırtabilirim düşüncesinde eril enerji açıkçası arkadaşlar. Yani bir hata yapmış ve dişiline diyor ki ben bu olayın üstesinden nasıl geleceğim? Ha ben bu olaydan nasıl çıkacağım? Bunun mantığını, bunun enerjisini yapıyor açıkçası. Bunun mantığını çalıştırmaya çalışıyor. Çünkü siz çok zehirsiniz. Korkuyor sizden. O zehrini ona akıtmasından derken sizin ona, ailesine, enerjisine bir takım zarar vermenizden de birazcık korkuyor açıkçası. Bilginiz olsun. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Kutlama. Yani siz artık bir şeylerin adı konulsun, bir şeyler olsun. Biz artık bu ilişkinin adını koyalım, tanışalım. Hani bizim artık hani bak bu yola gelecek misin? Peki bana o teklifte bulunacak mısın? Gibi. O kutlamayı yapacak mıyız? Gibi kutladığınız bir takım olaylar var dişil enerjilerin frekansında. Eriller ne diyor peki? Evet diyor, ben diyor hani o yola geleceğim muhakkak, senin o kutlamanı, doğum gününü kutlayacağım. Seninle kutlamaya gideceğiz. İşte senin hakkında güzel planlarım var, buna yapacağım. Sana güzel tekliflerde bulunacağım diyen bir eril var açıkçası arkadaşlar. Çünkü diyor ki ben diyor yolculuklarımı, hayallerimi, planlarımı ve döngümü, dünyamı sana yönelik kurdum. Ve sen biliyorum beni bekliyorsun diyor. Eriller zaten bunun projesini çiziyor, yapıyor. Bu teklifi düzenliyor açıkçası. Ve sizden sakladığı bir takım döngüler de var. Yani bir teklif, evlilik teklifi yapacaktır ama bunu sizden saklıyordur gibi düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, vay vay vay. En baştan başlamak istiyorum. Ya bitecek ya devam edecek diyorsunuz ya dişiller. Yani evet beni çok kırdın, çok incittin. Eskisi gibi olur muyuz bilmiyorum. Tekrar bunu nasıl inşa edeceğiz, nasıl onaracağız? Bittik biz, tekrar nasıl onarabilirsin bu kalbi ya da bu evi nasıl biz inşa edebiliriz? Yani kırılmalar oldu, dökülmeler oldu. En baştan başlayabilir miyiz acaba? Tekrar birbirimizin yüzüne bakabilir miyiz gibi dediğiniz bir takım döngüler var dişiller. Eriller ne diyor peki bu duruma? Eriller de diyor ki merak etme, her bitişte bir aydınlanmalar vardır. Ben sana öyle bir hayatta geleceğim ki en baştan başlayacağız seninle, merak etme. Seni daha çok aydınlatacağım. Biten bir enerjiyi çok güzel bir şekilde yeşerteceğim ve seni istediğin bir döngüde, istediğin bir, yani senin istediğin gibi olacak her şey, merak etme diyor. Senin istediğin ev, senin istediğin Gelinlik, senin istediğin işte dediklerin olsun işte bilmem ne gibi gibi döngülerle size gelecek. Sizin istediğiniz kavramlarla size adımlar atacağını söylüyor açıkçası. Tamam, bir şey bitecek, bir şey bitmeden bir şey başlamaz diyor bir de eriller arkadaşlar. Bir şeyin bitmesi gerekiyor ki diyor arkadaşlar. Yani onun hayatında olan bir şey, bir mahkemesi, bir süreç, bir davası, bir tutuklu frekansları, anladınız mı? Ve zaten diyor bu süreç bittikten sonra diyor kendi bir mahkemesi, yani bu aile mahkemesi de olabilir tabii ki. Evlenip boşanan bir insan olabilir. Hani ya da boşanma arifesinde olan bir insan da olabilir. Bir şeyler bitsin ki diyor, yeni bir şeyler başlayabilelim biz diyor, değil mi diyor mesela. Bir şeyler bitmeden bir şeyler başlayamaz gibi bir eril enerji frekansı var. Şimdi burada arkadaşlar gerçek bir mahkeme, yani aklınızdaki kişi avukat olabilir. Avukatlık bir işleri olabilir. Gerçek bir mahkemesi olabilir ve bununla alakalı sonucun dinmesini bekliyor, bitmesini bekliyor. Bir tazminatı almasını bekliyor olabilir, parasını bekliyor olabilir. Bir takım döngüler var. Bu eril de bunun farkında uyanışında, dişiller de bunun uyanışında olacak ya da gerçek bir mahkemenin duruşmasının döngüsü olarak nitelendirebiliriz. Evet arkadaşlar, öyle bir aydınlanma yaşayacaksınız ki bu ilişkide. Artık diyorsunuz ki çıkmazın içerisindeyim, bana öyle bir adım atmalısın ki diyor, ben seni kabul edeyim. Artık ben ne yapacağımı bilmiyorum diyorsunuz. Eril enerjiler diyor ki tamam artık sen bu tartışmanın, bu kaosun enerjisinde bulunma. Artık sen zihninle tartışmayı bırak. Akışa bırak birazcık. Çok yoruyorsun kendini, çok düşünüyorsun. Bu kaosun, bu enerjinin döngüsünden nasıl çıkacaksın ki böyle davranarak diyen bir eril enerji var. Artık tartışma yaşamayalım. Tamam, bunlar da geçecek. Biliyorum ben de çok sinirliyim. Çok saçma sapan konulardan dolayı tartışmalar yaşıyoruz. Kendimizi kırıyoruz. Aslında biz çok gereksiz konulardan birbirimizi yanlış anladığımız için tartışmalar yaşıyoruz. Bunun bilincine varalım artık diyen bir eril enerji olacak arkadaşlar. Şimdi size de göstere göstere gidelim. Şimdi öncelikle şuradan bakacağım. Eriller, dişiller ve eriller diyorum. Dişiller ve eriller diyorum. Dişiller, eriller, dişiller, eriller, dişiller, eriller. Şimdi burada bilinçaltı frekanslarınızdaki netliklerden bahsedeceğiz. Şimdi dişiller ve eriller olarak ne diyoruz arkadaşlar? Dişil diyor ki ben diyor senden değil kendimden kaçıyorum diyor. Rakipler var diyor. Ben diyor kimsenin hayatında üçüncü bir kişi olmak istemiyorum. Benden başka biriyle görüşmeni istemiyorum. Böyle bir şey varsa diyor, böyle bir döngü varsa diyor, beni tamamen sonsuza kadar kaybedersiniz diyor. Şimdi burada ikinizin de enerjisi bu boyutta. Siz diyorsunuz ki hayır diyorsunuz, senden kaçmıyorum. Dişiller diyor ki senden kaçmıyorum, kendimden kaçıyorum.
Sorunlarım var. Başka biri yok. Hani bunun şeyini yapıyorsunuz. Ama ben diyorsunuz hani artık bir şeylerin olmasını istediğim için kaçıyorum belki. Bir yola gitmem gerekiyor. İşte düşünmem gerekiyor gibi gibi durumlarınız var. Ama diyorsunuz ki eriller de diyor ki başka biri yok değil mi diyor hani ya da tam tersi şöyle. Senden değil kendimden kaçıyorum frekanslarınız var. Genel bir bilinçaltı yapacağım arkadaşlar. Ve gölgesiyle dövüşen bir eril enerji olarak nitelendirebilirim. Ve burada öyle bir başka bir dişil enerjiden bahsediyor. Bu başka bir dişil enerji. İkili ilişkilerinizin frekansında karmik bir ilişki yaşıyorsanız bir şekilde bir rakip frekansı var. Aranızda üçüncü kişilerin frekansından kaynaklı sıkıntıların da gündemi var. İşte bu frekanslardan tamamen uzaklaşacağınız bir döngüsel boyuta gideceksiniz. Yani eğer bu durumu çözmezsen beni kaybedeceksin. Ben bu sefer kesin kararlıyım. Senden değil kendimden kaçıyorum. Ben bu kendime söz verdim. Artık sen değil ben diyorum diyorsunuz dişiller. Özellikle ve diyorsunuz ki başkasıyla görüşmene müsaade etmiyorum. Ben de görüşmüyorum ama başkasında hani eğer sen böyle davranırsan bu döngülerde olursan diyor dişiller ben başkasına yönelirim diyor. Bunu da bil diyor mesela. O çomağı sokuyor. Sen yaparsan ben de yaparım gibi gibi. Bilinçaltında bunlar var. Güven problemi, yalan. Bu ilişkide evet aşk ve tutku frekanslarınızda arkadaşlarım bir takım yalanlar söylenmiş, güvenler kırılmış, bir şeyler yakalanmış, ortaya çıkan bir takım döngüler olmuş. İlişki frekanslarınızda o yüzden ayrılıklar yaşamışsınız. Güvenden kaynaklı, yalanlardan kaynaklı ve bundan dolayı ne olacak arkadaşlar? Tekrar bir bağ kuracaksınız. Peki eril ve dişiller masumiyet, yani dişil diyor ki bana masumiyetini ispatla o zaman. İhanet ettin bana. Yani yalan da bir ihanettir benim için diyorsunuz ya da gerçek bir ihanetten bahsediyorsunuz. O zaman tanıştıracaksın, edeceksin, konuşturacaksın, karşılaştıracaksın, yüzleştireceksiniz gibi gibi bir takım döngüsel bilinçaltı konuşmalarınız var. Ya da şöyle başka bir eril dişil enerjinin frekansı mutluluğunuza gölge düşürdüğünü söylüyor arkadaşlar. Geçmişinden gelen bir takım sıkıntı. Geçmişte yaşanan bir takım hatalar gün yüzüne çıkmış olabilir. Geçmişindeki bir takım döngülerden kurtulamayan bir eril enerji ilişkinizi çok zedelediğini söylüyorsunuz. Ve burada arkadaşlar mutluluğunuza gölge düşürüyormuş. Ya da şöyle söyleyebilirim. Başka bir dişil enerji sizin kafanızı karıştırıyor. Eril enerji böyle düşünüyor ya da tamamen başka bir dişil enerjinin eril enerjinin kafasını karıştırdığını söylüyorsunuz dişiller. Ve burada anne enerjisi olan bir takım Bilinçaltı enerjileri var. Mantık çalıştırmaya çalışıyor. Zamana ihtiyacım var diyen bir eril enerji vardı hatırlıyorsunuz. Dönemsel arkasını dönüyordu. Ve kaygılı bir adam vardı. Eril enerji vardı. Ve dişil diyordu ki artık karar ver artık, yani yeter, burnumdan soluyorum artık beni çığırımdan çıkartma diyordu. Değil mi? Kaygılarınıza son vereceğiniz bir takım konular olacak. Anne olan bir takım olaylarla alakalı döngülerden kaynaklı yaşanan, yaşatılan bir takım döngülerden ötürü pişmanlıkların olduğu, yaşanan ve yaşatılan bir takım enerjilerden ötürü anne tarafı ya da annesel bir anne olan bir eril enerjiyle, dişil enerjiyle kaynaklı kaygı döngülerinden kurtulacakmışsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burası biraz stabil çünkü burası tam merkezi verdiği için sizin anneniz olur, onun annesi olur. Kaygılarınız ailelerden kaynaklı olabilir. Çocukları olan bir anne olan bir kadından kaynaklı mantığını çalıştıramıyor. Sizden çok korkuyor. Eşin duymasından çok korkuyor. Çünkü burası sizin hayatınız. Bunu siz yorumlayacaksınız. Çünkü bunlar sizin bilinçaltınız. Şimdi arkadaşlar, çünkü burada çok hayat var arkadaşlar. Kolektife özel baktığımız için en derin bilinçaltlarına inerek gidiyoruz burada. Şimdi burada asla ve daimaları olan insanlarsınız. İkisi de çok hırslı. İkiniz de çok hırslısınız bu ilişki frekanslarınızda. İnsanlar ne der ne düşünür aslında umurunuzda bile değil, biliyor musunuz? Sadece asla ve daimalarınız var. Yani dişil enerji çok net bir karakterde. Bu sefer ben netim, benim çizgilerim var, benim doğrularım var. Asla bu sefer netim dediğiniz bir takım döngüler var. Bakalım gelecek mi? Bak gelirse böyle olacak, gelmezse böyle olacak dediği bir takım enerjiler. Artık yani insanların ne dediği, ne düşündüğü, kalabalık bir ortam, sakin bir ortam umurunda bile değil, artık ağzına geleni söyleme gibi durumlar söz konusu stabilmiş, bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar burada İlişki frekanslarınızda evet bazı sorunlar yaşıyorsunuz. Ayrılmalı, barışmalı, gitmeli, gelmeli. Artık ne olacak? Bir sonuca varacak mıyız? Bir kısa döngünüz daha gözüküyor. Yani bir ayrılma, tekrar bir barışma gözüküyor. Barışanlar tekrar bir küsebilir. Ayrılanlar tekrar bir barışabilir. Böyle düşünün. Tutkulu bir frekansınız tekrar bir araya gelme gibi durumlarınız olacak. Yanlış anlaşılmalar, yaşatılan bir takım olaylar, yine bir tartışma döngüsü. Bunların enerjisi içerisinde olabilirsiniz şu anki enerjinizde. Ve merak ediyorsunuz arkadaşlar. Adaletle alakalı bazı konular var. Mahkemesini merak ediyor olabilirsiniz. Artık bu döngüden de çıkacak bir takım olaylar olacak. Merakınız sonlanacak, özellikle bir durumun sonuçlanması, bir mahkemenin görülmesi, bir dosyanın kapanması gibi durumlar söz konusu olacakmış. Evet, siz sadece bu ilişkiden şefkat istiyorsunuz, ilgi istiyorsunuz. Ve karşı tarafta eril enerjide bunun için şifa arıyor. Tamam diyor, senin istediğin gibi olsun diyor. Ben diyor durumu düzelteceğim diyor. Geçmişte yaptığım hatalarımın telafisini sana vereceğim diyor. Bak göreceksin diyen bir enerjisi var arkadaşlar. Bilginiz olsun. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.